Diş eti kanamalarının en büyük sebebi diş eti enfeksiyonlarıdır. Diş eti enfeksiyonlarında en çok ağız içinde tartar diş taşı birikimi tetiklemektedir.
Yaygın bir sağlık problemi olan diş eti kanamalarının nedeni ağız içi hastalıklar olabildiği gibi sistematik rahatsızlıklar da olabiliyor. Ağız ve diş sağlığı uzmanı diyetisyen Sevinç Öztürk Gencer, diş eti kanamalarının nedenlerine ve önleme yöntemlerine ilişkin bilgiler verdi. Hormonal değişiklikler diş eti kanamalarına yol açabiliyor. Diş eti kanamalarının en yaygın nedeninin diş eti enfeksiyonları olduğunu belirten Gencer şöyle konuştu.
Sistemik rahatsızlıklarda diyabet, bazen lösemi, bazen kan pıhtılaşma hastalıklarında diş eti kanamaları görülebiliyor. Tansiyon ilaçları, kan sulandırıcılar, kemoterapi için tedavide kullandığımız bazı ilaçlar da diş eti kanamalarını çoğaltabiliyor. Gebelik, buluğ çağı, ergenlik dönemleri, menopoz gibi dönemlerde hormonal değişiklik yüzünden diş eti kanamaları görülmektedir. Bir diğer problem de ağız kuruluğu. Burundan nefes alma veya alamama. Burundan nefes alamıyorsa hastamız ağız kuruluğu oluyor. Tükürük ağızdaki mikroorganizmaları uzaklaştırmak için çok iyi bir sıvı. Bu olmayınca haliyle diş eti enfeksiyonlarına açık, diş eti kanamalarına açık bir ağız haline geliyor. Bunun yanında sigara ve aşırı alkol kullanımları da diş etini kanama anlamında negatif etkileyebiliyor. Diş eti kanamaları aslında bir sinyaldir. Bunun sebebini bulduğumuzda, tedavi edildiğinde belki sadece ağız içi enfeksiyonu değil, tüm vücudu ilgilendiren bazı sonucu kötü olabilecek bazı şeyleri önceden önlemiş olabiliriz. Sinyali dikkate almamız, yani diş eti kanamalarını dikkate almamız şart. Hiçbir sorun olmadan dahi senede bir kez diş hekimine gitmek, farkında olmadığımız tüm sıkıntıları da baştan tespit etmek, tedavi etmek anlamına gelecek. Diş eti kanamalarına sebep olacak diş taşları ne kadar az yığıldı, ne kadar hızlı ağızdan uzaklaştırıldıysa hem kanama olmayacak hem de bir sonraki çürüktü, diş kaybı, yani diş kaybı yaşamayız. Genel sağlıkla ilgili bir sıkıntımız varsa da erken teşhis, erken tedavi olur.